Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hello Neighbor oyununu nasıl bitireceğinizi göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak arkadaşlar evin arka tarafına geçeceğiz. Burada birkaç tane kutu olacak. Bu kutuları hemen alayım ben. Böyle 3 tane alalım hemen. 3 tane yeterli. Şimdi bunlarla evin üst tarafına çıkacağız. Bunu da hemen göstereyim size. Hemen bu basamaklı yerden çıkalım arkadaşlar. Evet, buraya hemen çıkalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ve geldik arkadaşlar. Kutuları bu köşeye dizelim önce. Evet, iki tanesini dizdik. Bunların üstüne atlayalım. Ve çatıya geldik arkadaşlar. Şimdi bu çatının üstüne atlayacağız. Şimdi bu çatının üstüne atlayalım. Bu pencereyi kıracağız arkadaşlar. Ve kırdık arkadaşlar. Oha. Şimdi bu tabloyu alacağız. Oradan bir tane araba anahtarı götüreceğiz. Hemen bunu atalım yere. Şimdi ise buraya geçelim hemen. Geç geç. Evet. Şimdi bunu alalım. Bu kapıyı açacağız. Çok da önemli değil. Ama yine de bu araba anahtarı çok önemli. Alalım hemen. Şimdi ise arkadaşlar buradan birkaç tane kutu yine alalım. Bir tane yere çıkacağız. Oradan göstereceğim size. Hemen bu duvarın üstünden atlayalım. Ve dışarı çıkalım arkadaşlar. Yere atlayalım hemen. Oha. Güzel atlayıştı. Şimdi bu arabanın anahtarını, bu arabanın bagajını açalım. O Granny'deki karkey gibi bir şey. Bu araba anahtarını hemen yere atalım arkadaşlar. Bu mıknatısı alacağız. Ve evin arka tarafına geçeceğiz arkadaşlar. Orada bir şey göstereceğim. Hemen gidelim arkadaşlar evin arkasına. İşte buraya çıkacağız. Orada bir maymuncuk olacak. O maymuncuğu alacağız. Hemen buraya bu kutuları dizelim. Atlayalım üstüne hemen. Şimdi bunu da koyalım böyle. Ve buraya atlayalım. Şimdi bu maymuncuğu alalım hemen. O düşündüğümden de kolay oldu. Bunu atalım yere. Hemen bu maymuncuğu alalım arkadaşlar. Şimdi buradaki pencereyi kıracağız arkadaşlar. Evet, kırdık bu pencereyi. Şimdi bu maymuncuk ile birlikte burayı açalım. Aç kapıyı hemen ve kapıyı kapatalım. Bunu da alalım, bu İngiliz anahtarını. İsmi böyleydi galiba. Açalım kapıyı hemen, dışarı çıkalım Wilson gelmeden. Şimdi arkadaşlar bu merdivene çıkalım hemen.
Ve o bodrumun anahtarını alacağız arkadaşlar. Hemen buradan aşağı bir inelim. Granny'de olsaydı bacağımız kırılmıştı. Şimdi bunu da alalım. Bu bodrumun anahtarı. Burada iki tane kaçış var. Bu sandalyeyi alıp orayı kırabiliriz. Bu kapıyı da açabiliriz arkadaşlar. Şimdi burayı da açalım. O az önce geldiğimiz yer. Hemen arkadaşlar bu kapıdan kaçalım. Şimdi buradaki bu kapıyı açacağız arkadaşlar. İlk önce bunun üstüne bir atlayalım. Bunu çekelim hemen ve kapı açıldı. Şimdi arkadaşlar hemen burayı açalım. Bu aldığımız anahtarı burayı açalım ve bodruma girelim arkadaşlar. Evet. İkinci part gibi bir şeye geldik, bodruma. Hemen arkadaşlar bodrumdan aşağı inelim. Hemen bunu açalım arkadaşlar. Bu kapıyı da açalım hemen. Şimdi bu tablolardan birini alalım hemen. Hemen bu tabloyu alalım arkadaşlar. Bunu atalım yere. Şimdi buradan geçelim arkadaşlar. Ve buradaki tabloyu alalım. Şimdi arkadaşlar bu kapıyı böyle açalım hemen, aç. Evet. Şimdi böyle gideceğiz. Size yol göstereyim. Burası acayip karanlık ha. Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi bu manken burada var. Bunu açalım hemen. Ve ne yapacağız göstereceğim. Buradaki butona basacağız arkadaşlar. Kapıyı açmak için. Hemen bu sandalyeyi alalım. Bu kapıdan gireceğiz arkadaşlar. Bunu atalım yere. Aç kapıyı. Şimdi bu tuğlalardan birini alalım. Atalım ki dağılsın orası. Evet. Oha, nasıl dağıldı lan. Şimdi bu tabloyu buraya koyalım arkadaşlar. Ama dengede tutmamız lazım. Şimdi bunu koymak çok karışık ya. Ben bunu neyse hemen bunu tekrardan koyalım. Oldu mu? Oldu galiba arkadaşlar. Hemen arkadaşlar buradan bir tuğlayı tekrardan alalım. O tabloyu devireceğiz yere ve atalım. Tam 12'den vurduk arkadaşlar. Şimdi bunun üstünden çıkalım. Atla. Atla, evet. Bu butona basalım hemen. Ve oradaki kapı açılacak. Gidip orayı açacağız arkadaşlar. Hemen bunların üstünden çıkalım arkadaşlar. Çık çık çık. Evet, buradan da çıkalım. Ve buraya geldik arkadaşlar. Bu kapıyı açalım hemen ve evet. Burayı da açalım.